Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün üzerine değişik oyunlar serimizden bir oyun oynuyoruz ama değişik değil, efsane oyunlardan biri yani, çok güzel bana göre. Ee, bebek oyunu değil yani. Bazen yorumda öyle çıkabiliyor, öyle diyebiliyorsunuz ama bebek oyunu değil yani, değişik oyunlar serimizden. Yani mesela değişik olan oyunları açıyorum, gösteriyorum size arkadaşlar. Altına linkini koyuyorum, isterseniz oynayın. Yani bunda bir suçum yok yani, suçum varsa özür dilerim yani. Neyse, şimdi tanıtacağım oyun. Burada yazıyor ismi. Altta Dina linki olacak. Tıklayıp oynayabilirsiniz. Çok kolay bir yöntemle e, e, kayıt, kayıt açıyorsunuz. Oyuna giriyorsunuz. Bu kadar arkadaşlar. Bu kadar. Neyse. E, elli iki dakika size, yani bir saat oyaladığım için özür dilerim. Bir oyuna dönüyoruz. Şimdi oyunu ben çok bilmiyorum. Yani iki üç el oynadım. Ee, oyun nasıl diye. Oyun sesini bir kısayım arkadaşlar. Oyun sesini çok kısmadım arkadaşlar. Müziği siz de duyun, sesi siz de duyun. Şimdi karşı takımda bir kişi var. Hadi ben de geleyim. Böyle bir e, first person gibi yürüyorduk. Galiba öyle bir şey bu. S'ye bas, S diyorum ya. C T L'ye bastığınızda arkadaşlar yavaş yürüyorsunuz. W'ye bastığınızda ilerliyorsunuz, zıplıyorsunuz space'e. Bu kadar. Bir çarpısı var. Mouse'un orta tuşunu değiştiriyorsunuz. Şimdi ben bu terminali kullan kullanıyorum. Ee, genelde. Ee, size birkaç silah olabilir. Ya da e, satın alabilirsiniz. C, C ile de arkadaşlar eğiliyorsunuz. Eğilip S S'e gidebilirsiniz. Çünkü ben bazen öyle yapıyorum. Adamlar beni görmüyor. Böyle gidiyorum. Adamlar diğer adamlar basırken ben böyle kaçıyorum. Şimdi abicim ben perverden burada bir kişi var. Bu iyi olmaz. dokuz kişi diyor. Bir kişi var anasını satayım. Buna gireyim, gireyim bir. Ya böyle çok kişi olmaz çünkü akşam çekiyorum video. Tamam. Yine neden diğer takıma gireyim. Bunu şimdi bu taraftan hemen koşalım, zıplayalım, atlayalım, zıplayalım. Tabii sizin üstünden zıplayamıyoruz. C T L'ye basarak eğiyorum. Hocam. Adam beni gördü, çaktırma. Koş koş koş. İn, in, in. Ya köpek köpek köpek. Köpek sesi geliyor ya, köpek yok ortada.
Daha şarjör doldurma zamanım da. Öldürdüm. Vallahi öldürdüm, bir dakika öldürdüm. Tamam, diğer tarafa, diğer tarafa. Kaç kaç kaç. Kaç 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 kaç. İki kişi çok iyi. Go go go. Şarjör doldur, şarjör. Tamam. Adam var sandım bir an. Ey ey. Oğlum dur, şarjör doldur. Çık. Ey. Ananı. Öldüm galiba sanmıyorum. Dur bakalım. İki kişi öldü. Çok iyi. Bir dakika kaldı. Ben çıkıp ben oyunun müziği bu ya. O oraya çalıyor. O da çalıyor. Oraya özel bir müzik galiba. üç dakika kalmış. Ee, tamam arkadaşlar. Çık ya bir çık. Heh. Ee, üç değişik oyun gösterecektim. Onu unuttum söylemeyi. Şimdi diğer oyuna geçiyoruz. Beklemede kalın. Evet arkadaşlar, diğer oyunda karşınızdayım. Hiçbir fikrim bile yok oyundan. Evet, devam ediyoruz. Sonra su ismimizi değiştirelim. Siz değiştir değiştir. Hocam siliyor musun ismi? Sil sil sil. Taylan. Yaz bakalım. Tam buna basacağım galiba. Yok. R. Ya böyle iğrenç. Değil hani ananı. Ben mi yazamadım ya? Abi klavyeyi kullanmayalı ne kadar olmuş? Tam böyle bu kadar. Şu teşhis tamam. Tamam. Bir şey yaptım arkadaşlar. Serverin ismi miydi acaba?
Levye levye var levye. Bakayım. Aynen. Çık. Zoom mu? Ne zoom? Ha tamam. Bir sefer. Ha. Abi bir, bir sefer oğlum, bir sefer bak. Adam deli etti beni, terörist ya. Suç mu? Loading. Ne oluyor lan? Neyse bastı oyun lan. Lan adam içimde spawnlandı, böyle bir şey olamaz. Minecraft'ın savaşı hala arkadaşlar. Mantıken o. Oyunu bilmiyorum. Kullanmayı da bilmiyorum. Altta tuşlarına bakmışım. Öyle. Ben fikrim bile yok oyunun hakkında. Ne, ne yapacağım, nasıl yapacağım emri falan aynen. Bakayım. Oo, silahlarım var mı? Oo, gelin lan şimdi siz. Oğlum artistlenmeyin lan bana. Oğlum artistlenmeyin mi? Sizin ağzınızı tükürmem diye. Çık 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 çık. Minecraft'ı biliyorsunuz arkadaşlar, bu oyunda bilirsiniz. Al bunu. Adamın vücut, adamın ölüsü saygım yok ya. Atladım. Ha. Altta da tuşları gösteriyor da. He, he, he. Anladım, tam. Tam. Kafama vuracaklar şimdi, kaçmam gerek. Oo, sniper'ımız bu. Hacı sniper. Annene. Oha lan, bir vuruşla öldürdü. Hiçbir fikrim bile yok. Ee, oyunun. Oyunun link altta olacak arkadaşlar. Siz güzel geldiyse oyunu indir, indirmenize gerek yok. Zaten oynanıyor. Abi ölüyorum ama sorun o adam bana bakıyor. Acıyın bana, acıyın. Oyunu daha ben bilmiyorum, acıyın bana ya. Star Wars'un nerede lan ben? Alın bunu. Çaktırma. Çaktırma, çaktırma, ben yok. Ya ben öldüm. Neyse diğer oyunumuza geçiyoruz. Ama almak istiyorum hemen. Tamam, bir adam aldım arkadaşlar. Bu su da benim ölüm. Ölme saygın ol. Öküz. Öküz git. İki kişi aldım. Diğer oyunda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar. Sonunda diğer oyunu açtım. Bunun da linki altta olacak. Oyunumuzun adı Mafya. Nasıl bir şey bilmiyorum. Chapter birde başlıyoruz sanırsam. Ha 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 ha. Devam et. Oyunun hiçbir fikrim bile yok ne olacağına. Bu ne? Ha, istediğim arabadan bahsediyorum. Bilin Mafya iki ya da Mafya biri biliyorsanız o oyunda bu. Kısaca ona benzer bir oyun arkadaşlar. Ben bunu alayım hocam. Nasıl bir şeymiş bakalım. Sus. Görüntü.
Geçtik. Ne yapıyoruz? İlerle. Aa, ananı. Ha, çarptım. What the fuck. Yapacağımız oyunu tüküreyim ya. İlerle. Neyse, devam ediyorum. Bir yandan da durdurabilirim. Biraz sonra ama evet arkadaşlar, bu şu an değil. Biraz dakikamız bitiyor arkadaşlar. Bir sonraki dakikamız görüşmek üzere. Sonraki Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi yayınlar. Esen kalın. Bu oyunun linkini bulursanız sonraki oyunda görüşmek üzere.